Kısa bir süre içinde Türkiye'nin potansiyeli yüksek sektörlerinde uzmanlaşarak katma değeri yüksek üretimlerle büyüyen Agrotech halka arz oluyor. Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş yurt içindeki başarısını globale taşıyarak bugün Türkiye ve bölge coğrafyasında devam eden yatırımları ve başarılı çalışmaları ile ülkemiz dışında da önemli bir aktör haline gelerek dünyada söz sahibi şirketlerden biri olmayı başardı. Hayata geçirdiği tüm projelerinin yanı sıra yazılım, donanım, inovasyon ve Ar-Ge çalışmaları ile destekleyerek kurumlara özel ve yüksek teknolojiye dayanan çözümler üretiyor. Taslak izahname bilgileri üç yüz milyon lot, bireysel yatırımcıya ayrılan lot yüzde yetmiş, fiyat beş virgül yirmi bir T L, arz büyüklüğü bir milyar beş yüz altmış üç milyon, bireysele eşit dağılım olacak, fiyat istikrarı planlanıyor, fon kullanım yerleri yüzde kırk entegre tesis yatırımları, yüzde yirmi yeni sera yatırımları ve yenilenmesi, yüzde kırk işletme sermayesi. Talep toplama on beş on altı on yedi Kasım'da olacak, katılım endeksi kriterlerine uygun değil, katılıma göre düşebilecek pay miktarları karşınızda.